Selamlar. Aziz Yıldırım Jose Mourinho'yu açıkladı. Daha e, başkan olmadan seçim vaadi olarak. Hemen bizim Beşiktaşlılar işte biz de görüştük falan dedi. Meğer bir ay önce falan görüşmüş Jose Mourinho ile. Yani bir ay önce görüştüğü şeyi bir anda ortaya attı. Yani böyle yaparak hani amaçları neydi yani? Na, yani <laughs> konuşamadım dahi. Yani e ne oldu? Gitti işte Ali Koç aldı. İşte bak rezil oldunuz. Yani işte yok onu getireceğiz, bunu getireceğiz. Yok şu futbolcuyu getireceğiz. Yok dünyada bütün kapıları açarız. Yok Chelsea ile kankayız. Paris Saint Germain ile kuzeniz. El Nasır'la C M ikiyiz falan. Ne oldu? Tamam, Musrati ile Muçi gerçekten kaliteli topçular. Hani Türkiye Ligi'nin üstünde futbolcular. Gerçekten Türkiye kalitesine baktığın zaman üst düzey futbolcular ama o paralar da etmez yani. Onu da söyleyeyim. Böyle bir e, eskiden bir Beşiktaşlı duruşu vardı. Kent Meydanı'na çıkar abi. Buradan böyle yukarı doğru gidiliyor. Daha sonra işte hmm, nereye kadar çıkarsanız. Kanal boyundan sonra da sola dönebilirsiniz. Şey, yukarıda e, İzmir yolu var. Oradan da dönebilirsiniz. Yani çıktınız ya, büyük bir cadde var. Metronun falan geçtiği. Oradan dönüp, şöyle bir kavşaktan dönüp, benzin oradan dönüp bu tarafa doğru gittiğiniz zaman Kent Meydanı bu tarafta. Sağ ol abi. Neyse. Ee, Beşiktaş'ın eskiden bir duruşu vardı. Hani derler ya işte C H P'li duruşu veya işte bir Beşiktaşlı duruşu falan vardı. Şerefli ikincilikleri vardı. Ama şimdiki yönetimin e, duruşu bence yavşakça. Ben öyle düşünüyorum. Yavşakça olduğunu düşünüyorum. Buradan bit yavrularından da özür dilerim bu arada. Ya şöyle, e, şöyle söyleyeyim. E, yani bir kere ben e, şunu söylemiştim. Tabii ki Ahmet Nur Çebi'den daha iyidir, daha böyle iyi bir adamdır, beyefendidir falan gözüküyor Hasan Arat ama Hasan Arat bir basketbolcu. Anlatabiliyor muyum? Hani tamam eskiden oynamış, emekli olmuş falan da basketten. E sonuçta o hala basketbolcu yani. Anlatabildim mi? Ee, hani bir doktor nasıl nasıl ki emekli olduktan sonra işte doktordur ha, hala. Ee, o açıdan Şey, e, hani hala doktor gözüyle bakılır. Bazı ünvanlar kalıcıdır yani. İşte futbolcu adam hep futbolcudur. Jübile bile yapsa, yetmiş yaşına da gelse adam futbolcudur. Hasan Arat da basketbolcudur. Ben e, basketbol kökenli birinin, basketbolcu birinin işte e, futbolda başarılı olabileceğine in- inanmıyorum açıkçası. E, zaten puan e, sıralaması olarak da bunu gösterdi. E, şöyle, eğer benim kayıtlarım duruyorsa, <laughs> gerçi bir sürü kanalım bir şekilde imha oldu da, e, belki bilenler vardır. Ben işte Hasan Arat'ın hani Ahmet Nur Çebi'den daha iyi fakat basketbolcu olduğu için çok da e, başarılı olamayacağını söylemiştim e, açıkçası. Ya işte ben demiştimcilik de böyle şey bazen böyle bir tiksinç, iğrenç bir hal alabiliyor. Ee, ya keşke ben yanılsam, hani öyle derler ya, keşke ben yanıl- yanılsam ama e, ben futbolu futbolcuların yönetmesini isterim. He- hep böyle işte iş adamları falan e, yönetmeye çalışıyor açıkçası. Yani parası var adamın, işte bir şekilde e, parası var diye seçiyorlar. Ama e, peki bu adamlar başkanlık yaptığı kulüplere cebinden para mı veriyor? Yani çoğu vermiyor. Bak gerçekten vermiyor. Veriyorsa da kulübe ve para veriyorum ben diyenlerin de çoğu kulübü kendine borçlandırıyor. Mesela adam Beşiktaş'a para veriyor ama bir bakıyorsun Beşiktaş o adama borçlu. Anlatabildim mi? Adam harıl parmağı savurmuş, bir sürü futbolcu almış saçma sapan. Yani yardım ettim. Ya ben nereden bileyim ben kaçı aldığını. Yani e, bir tane tavuk döner satan bir abi vardı. Daha doğrusu dönerci diyeyim. Et döner de vardı da. <laughs> Bu arada tavuk da ettir. Bir tane dönerci abi şey dedi. Bir insan dedi çıraklığı yapmadığı bir işin ustalığına soyunmamalı dedi. Yani futbol ba- başkanı olsun, T F F başkanı çocukken oynamış mı veya işte gençken lisanslı oynamış mı? Ona bir bakmak lazım. Mesela eğer mesela keşke Beşiktaş'ın başkanı mesela Sergen Yalçın olsa, hani kulüp başkanı keşke Sergen Yalçın olsa mesela. Atıyorum Futbol Federasyon Başkanı Fatih Terim olsa mesela. O zaman olaylar çok farklı noktaya gelir.
Açıkçası çok heyecanlıyım ya. Jose Mourinho on dört otuzda gelecek ya. Adam daha e, Türkiye'ye gelmeden daha işte Şampiyonlar Ligi finalinden adam gol attı. İşte soruyorlar e, rehberindeki en kayıtlı en ünlü kim, en ünlü kişi kim diye. O da Fenerbahçe Başkanı diyor. Tabii orada Ali Koç demiyor. Aziz Yıldırım demiyor adam. O kadar akıllı ki hani seçimden sonra değişebilir ya. Kimin e, aç aç. Kimin başkan olacağı belli değildi. Adam onu bile şey yapıyor. Yani ilk golünü attı adam. Çok da karizmatik birisi. Fatih Terim'in arkadaşı. Bakalım. İnşallah şu e, Jose, Jose'nin de geldiğini gördükten sonra ondan, ondan sonra da bir video çekeriz belki.